yirmi beşinci Uluslararası Antalya Piyano Festivali'nde sona yaklaşırken usta piyanist Barış Büyükyıldırım etkileyici performansıyla sanatseverlere unutulmaz bir gece yaşattı.
Burada olmak özellikle bir Antalyalı olarak beni çok onurlandırdı. yirmi beşinci edisyon olabilen bir festival Türkiye'de çok nadir görünen bir şey. Antalya için çok önemli bu. Seyircisi de harika. Ve çok büyük bir keyifti tabii ki benim için.
Konser güzeldi. Bir piyanist olarak klasik müziği gayet beğeniyorum. Gayet zor eserler çaldı. Yeteneği üstün bir seviyedeydi.
Gayet keyifli bir akşamdı.
Çok iyiydi. Ben bunu çok sevdim. Çok beğendim.
İnanılmaz keyifliydi. Oğlumla geldik. Bence çok güzel bir fırsat piyano festivali müzikseverler için.
Mümkün olduğunca katılmaya çalışıyoruz. Katılan sanatçıları da sevgiyle, takdirle izliyoruz.
Uluslararası olması çok önemli, çok güzel.
Konserler harika geçiyor. Gerçekten bizim şehrimiz için büyük şans olduğunu düşünüyorum. Müzikle buluştuğumuz çok güzel bir etkinlik oluyor.
Katılmak isteyen herkes için çok uygun bir fiyata böyle kaliteli konserlere gelebilmek gerçekten çok çok iyi.
Piyanistler başarılı. Bize de çok keyif verdi açıkçası.
Konserler şu ana kadar çok kaliteli konserlerdi. Çok keyifli, çok eğlenceli konserlerdi.
Olabildiğince klasik müzik konserlerine her yerde katılmayı çok seviyorum. Antalya'nın sanata doyması lazım diyorum.
Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.